Motion Capture yoktu mesela Türkiye'de, biz getirdik.
Türkiye'de triple A oyun yapılamaz diye bir açıkçası algı vardı.
Biz triple A oyun yapacağız diyoruz. Yani ne demek? Kod tarafının A olması, ses tarafının A olması, grafiklerin A üzerinden A alması demek. Biz mesela R T X videosu yayınladığımızda Nvidia'dan bize dönüşü şöyle yaptılar. Bugüne kadar yayınladığımız en iyi R T X videosunu yaptınız. Death Stranding'in e, prodüktörlerinden biriyle konuştuk, Ricky ile. Şöyle dedi, Japonya'da çok meşhursunuz biliyor musunuz?
Oo.
Mesela normalde bu kadar
<laughs> Efsane bir şey bu.
İnsan beyninin güzele karşı bir ilgisinin olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle dedi, çok tehlikeli adamlarsınız ya dedi.
<laughs>
<laughs> Niye ya dedi, niye böyle düşünüyorsun? Abi beni mahvettiniz ya şu anda diyor. <laughs> Psikoloji, psikoloji.
Hayatın şokunu yaşamış.
Biz Unreal Engine'la projeyi geliştiriyoruz. Hatta biz Unreal Engine'ın aynı zamanda contributor'uyuz. Ne demek yani bu? Biz Unreal Engine'ın gelişmesine de katkı veren bir stüdyoyuz.
Türkiye'nin ilk triple A yani üç A kalitedeki oyunu Black State'in üretildiği stüdyodayız, Motion Blur'dayız.
Hoş geldiniz e, stüdyomuza.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, burada olmaktan gerçekten çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Çünkü Black State gibi grafikleriyle, hikayesiyle ve oyun mekaniğiyle yeniliklere imza atan aslında bir oyunu e, bugün konuşacağız. E, bu açıdan gerçekten biz de çok heyecanlıyız. E, bir bağımsız indie e, stüdyo olarak aslında kendinizi tanımlıyorsunuz.
Evet.
Bağımsız bir oyun stüdyosunun bu düzeyde bir oyun üretmesi gerçekten e, hepimizi çok heyecanlandırıyor. Şimdi aslında oyunun tabii e, detaylarını konuşacağız, hikayesini ve arka planında yatan teknik e, kısmı da konuşacağız ama e, öncelikle merak ettiğim şey şu: siz nasıl başladınız, e, kırılma noktaları neler oldu ve bu noktaya nasıl geldiniz?
E şöyle söyleyeyim, ben yaklaşık yirmili yaşlarımdan beri e, oyun sektörünün içindeyim. Hatta Türkiye'nin ilk üç boyutlu korku aksiyon oyunu olan Kabus yirmi ikinin de yapımcılarından biriyim. Türkiye'de tabii e, ben başladığım dönemde hiçbir şey yoktu. Yani sadece e, P C oyunu, mobil, zaten mobil yoktu o zamanlar. Daha cep telefonları çıkmamıştı. Biz bu zamanda işte C D'li bir oyun çıkartıp dünyaya dağıttık iki bin altıda. O günden bugüne kadar simülasyonlarla falan bunlarla uğraşıyorum ve oradan geliyorum. Yani Black State'in yapımına başlamadan önce bile biz Black State'in ön hazırlığına iki buçuk sene sürdü ön hazırlığını yapmamız. Yani projenin ne kadar büyük olduğunu ve derinlikli olduğunu anlatmak için söylüyorum bunları. Şu anda artık son safhaya doğru yaklaşıyoruz ve bununla da ilgili işte Nvidia gibi, Dell gibi, Epic Games gibi ve şu an bundan sonra da gelebilecek birçok partner, bu Amerika'dan sonra gelebilecek birçok partnerle beraber dünyanın en iyi işlerinden birini yapmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Tabii e, fragmanı geniş yankı uyandırdı, e, çeşitli platformlarda çok fazla konuşuldu ve Nvidia gibi dev şirketlerle de ortaklıklarınız oldu. E, bu anlamda da neler hissediyorsunuz? E, tabii ondan önce de kısaca aslında sizin hikayenizi de merak ediyoruz. Yani E, nasıl başladı? Motion Blur nasıl kuruldu? Buna, buraya nasıl evrildi?
Teşekkür ederim. E, Motion Blur'un kuruluşu iki bin yirmi bir. Daha önce de e, stüdyomuzun C E O'su olan Kadir Bey'in üretmiş olduğu, iki bin altılarda üretmiş olduğu Kabus yirmi iki gibi oyunları var. Ama Motion Blur Black State'i e, geliştirmek için özel olarak kurulan bir şirket.
Şimdi ben sizi e, aslında birçok konuşmanızı dinledim ve burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Sizin hedefiniz iyi bir oyun çıkarmak. Aslında böyle o oyunun tüm oyuna da tabii detaylarıyla bakacağız ama yani tüm detaylarıyla ilgileniyorsunuz. E, aslında orada en son e, son noktada hedefiniz ne? Yani oyuncuyla o aranızdaki ilişki nasıl?
Sektörde bence şu anda e, en çok atlanan şey oyuncular. Birinci hedefim benim oyuncuların gönlünü kazanmak. Çünkü ben bir oyun yapımcısıyım. Oyunculara bir şey yapıyorum ben. İkincisi, bu kazanırken tabii birçok parametre var. Teknolojik iyilik, oyunun gameplay mekanizmasının zevkli olması, ondan sonra grafikleri, animasyonları falan böyle dallara ayrılıyor. Tonlarca sayabiliriz. Senaryosu, ses efektleri, bilmem neler. Diyoruz ki biz triple A oyun yapacağız diyoruz. Yani ne demek? Kod yani tarafının A olması, ses tarafının A olması, grafiklerin A üzerinden A alması demek.
Evet ve ilginç olan bu, hani bunu grafikleri, senaryoyu e, ve o motion capture dediğimiz şeyi de aslında bağımsız bir stüdyo olarak siz he, her şeyi üstleniyorsunuz.
Triple A. Evet. Şimdi, şimdi normalde bir oyunun tabii büyük bir bütçenin bağımsız stüdyo ne demek? Bizim bir dağıtıcımız yok. Yani biz bir dağıtıcıdan sipariş alarak veya bir dağıtıcıyla gidip ondan para alarak bir oyun yapmıyoruz. Yani biz kendi Türkiye'deki yatırımcımızla, Türkiye'deki ekibimizle tamamen kendimiz develop ederek, kendimiz buraya para harcayarak, yani yatırımcımız para harcayarak bir ürün üretiyoruz. İstediğimiz işte PlayStation'a da çıkabiliriz, Xbox'a çıkabiliriz, Nintendo'ya da çıkabiliriz, P C'ye de çıkabiliriz.
Yani bir avantaj sağladı size bu noktada.
Yani independent olmanın avantajları var, dezavantajları var. Ama independent olarak tabii dünyaya duyurmak bir şey de bu sefer de çok zor. Ben şimdi gidip I G N'de global olarak e, aynı gün exclusive trailer yayınlatacaksam o zaman o trailer'ın çok iyi olması, yani oyunun çok iyi olması gerekiyor. Trailer da çünkü ondan bir parça.
Evet.
O zaman bizim yaptığımız işlerin her birini mükemmel yapmamız gerekiyor. Çünkü bizim de bir zamanımız, maliyetimiz ve insan kas gücümüz var. Beyin gücümüz var.
Çıkış noktası olarak sizin böyle motivasyon kaynağınız neydi? Yani Türkiye'de e, böyle bir oyun e, üretirken varacağınız nokta ne olacaktı?
İki şeyi baz alarak aslında yola çıktık. Bir, ticari olarak gerçekten başarılı bir proje. Çünkü biz romantik bir iş yapmıyoruz. Yani sadece ülkemizde böyle bir oyun olsun diye giriştiğimiz bir şey değil. İkincisi de tabii ki bir eser bırakabilme. Türkiye'de triple A oyun yapılamaz diye bir açıkçası algı vardı. O yüzden bu anlamda da bunun yapılabilirliğini göstermek için de ikinci motivasyon kaynağımız da buydu.
Dedik ki bak biz zaten bunları bekliyorduk. Çünkü neden? Biz bir indie stüdyoyuz.
Ve gösterdiğimiz şey insanlar tarafından algılanamıyor. Şöyle diyorlar, abi bunu bir indie stüdyo nasıl yapacak ya diyorlar. Ve bunu dünyada yapabilen çok az stüdyo ve ülke olduğu için, e bunların arasına e, şirket olarak da biz de Türk şirketi olduğumuz için ülkemiz de girmiş oluyor.
Ben, ben açık söyleyeyim, Türkiye artık triple A bir oyunun çıkması gerekli olan ülkelerden de dijital devrimin eşiğindeyiz. Ben şuna inanıyorum. E, gelecek dediğiniz şey gelecekte gelmeyecek, bugün olacak. O yüzden gelecek bugün kuruluyor.
Onun için biz de aynı sizin düşünceniz gibi biz de e, gurur duyuyoruz.
E, ve bugün artık sona geldik, sona geldik sayılır. O yüzden e, çok önemli bir e, eşiğin başındayız. Yakında da bunun neticelerini görüyor olacağız.
Uzun soluklu dediğiniz gibi bu süreç bayağı bir emek gerektiriyor. E, tabii şimdi Türkiye'de en çok mobil e, oyun sektörü e, ön planda. E, daha çok mobil oyunlar oynanıyor ama e, triple A düzeyinde Türkiye'de böyle bir oyun üretmek gerçekten e, çok büyük bir e, cesaret de belki de.
Evet. Türkiye'de sekiz yüz on beş civarında bildiğim kadarıyla oyun şirketi var, irili ufaklı. Bu oyun şirketlerinin neredeyse tamamı mobil, yani casual ve hyper casual oyunlar üreten firmalar. Açıkçası buralarda yatırım yapma fikrim oldu ancak daha nitelikli bir şey çıkarabilir miyiz diye düşünürken triple A oyun yapma fikri doğdu.
Bak ben çok uzun senelerden beri çalışıyorum. İnsanlara garip geliyor çalışmam. Ben diyorum ki çok gerideyiz abi. Çok iş yapmamız lazım. on kişilik çalışmamız gerekiyor. Neden? Çünkü mesela o, o birimde adam yok. Yetiştirmemiz lazım abi. Motion capture yoktu mesela Türkiye'de. Biz getirdik. Face motion capture, body motion capture, finger track'ler bilmem neler. Türkiye'ye ilk ben getirdim. Ya, ya bana şöyle dedi adamlar.
Burada kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Onları da öğrenip yapmamız lazım. Çünkü e, şeyi yok. Sanatçısı yok. Ne yapacağım?
Kimlere yaptırdınız bu arada? Onu da söylerseniz.
Ya şöyle işte koreografileri, yani kavga koreografilerini e, şeylere, kafes dövüşleri Murat Kazgan vardı. Ona yaptırdık mesela, onun kardeşine. E, şeyi biz çektik bir kısmını. Sonra bir özel tim getirdik mesela, silah pozisyonlarını çok realistik yaptılar. Oyunun bazı yerlerini bozduğu için o realistik de lazım değil bize. Oyun olduğu için bazı şeyleri hani film gibi düşünebilirsin. Bazı yerlerin abartı olması gerekiyor. Burada tabii ki şu an öyle çocuklar yetiştiler ki zehir gibi motion capture konusunda. Yani Türkiye'nin en iyileri oldular. Neden? Çünkü akşama kadar motion capture sistemleriyle uğraşıyorlar. O göze sahip olan personel yetiştirmeye başlıyorsun. İnsan yetiştirmeye başlıyorsun. Eğer yapmazsan, yapmazsan bunları, bu insanları yetiştiremezsin.
Evet, bir oyunun içinde kaç farklı alan var aslında?
O donanımları getiremezsen o donanımları kullanıp öğrenecek adam olmaz. Mesela biz o donanımları ilk sipariş ettiğimizde elemanlar, e, firma şöyle demişti. Size distribütörlük verelim ya. İlk defa böyle bir Türkiye'den bu kadar yüklü donanım <laughs> siparişi veriliyor bize. Ne yapacaksınız siz falan dediler. Ya dedik, oyun yapacağız işte. Ciddi bir proje yapacağız bununla ilgili gibi düşünebilirsin işte. Onun için hani e, her şeyini düşünmek lazım. Biz yani ses tasarımından tut işte kodundan, grafiğinden, motion capture'ından aklına ne geliyorsa, e, müziklerinin işte çaldırılmasına kadar her şeyin Mükemmel yapılması gerekiyor.
Evet, e, bu detaycılık aslında birçok noktaya yansıyor. Oyunun gelişim sürecinde, e, ne, ne yapıyorsunuz, bunu nasıl üretiyorsunuz, e, neler kullanıyorsunuz?
Şöyle, e, tabii ki oyun e, geliştirirken bize ana geliştirecek programlar oluyor. Bunlara Game Engine deniyor. Oyun motorları deniyor, Türkçesini söyleyelim. Biz Unreal Engine'la projeyi geliştiriyoruz. Hatta biz Unreal Engine'ın aynı zamanda contributor'uyuz. Ne demek yani bu? Biz Unreal Engine'ın gelişmesine de katkı veren bir stüdyoyuz. Aslında bir yerde de Custom Engine kullanıyoruz. Custom Engine ne demek? Hani şöyle düşünebilirsiniz. Ben bir takım elbise alabilirim pazardan. Direkt giyip onu gezebilirim. Bir de terziye götürüp onu tam üzerime oturtturabilirim. Custom Engine'da bu oluyor. Yani bizim yapacağımız projeye göre engine'ı e, revize etmemiz gerekiyor. Onun için biz bu projede de bazı efekt olarak yapmak istediğimiz şeyler var. Onun için de engine bize yetmiyor bazı yerlerde. Onu custom ediyoruz, öyle söyleyeyim.
Siz aynı zamanda sisteme katkı sunuyorsunuz.
Evet, hem katkı sunuyoruz hem değiştiriyoruz.
Tabii şöyle bir durum var. Aslında hani bu çizikleri oynarken adam yanından geçip gidecek belki. Normal gamer bunu fark edemeyecek olsa da bunların hepsinin bilinç altında biz yanından geçerken oyunun gerçekçilik hissini arttırdığını düşünüyoruz.
Böyle gölgeler, ışık, yansımalar.
Şurada gördüğünüz hiçbir kırışıklık, hiçbir dosyanın kırışıklığı birbiriyle aynı değil mesela.
Bak, bak şu izi görüyor musun? Bak çelikteki şu soğuk damga izlerini.
Aa, evet, evet.
Şunları görüyor musun bak?
Evet. Evet, tamamen farklı bir ortamdayız. Ses değişti, her şey değişti.
Dörde bassana.
Oo.
Mesela normalde bu kadar
<laughs> Efsane bir şey bu. <laughs>
bu kadar objenin aynı anda fiziksel etkilenmesi için Unreal Engine beşin kodunu değiştirip ciddi bir optimizasyon yaptık.
Çok acayip. Evet. Şimdi biraz fragmanı da konuşalım istiyorum.
Evet, onu.
R T X teknolojisi kullanıldı. Çok fazla bu per, e, D L S S aynı zamanda ve, e, performans, e, olarak, grafik olarak da çok yüksek ve, e, çok ilgi gördü.
Evet, D L S S R T X.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Ee, benim hep temelde anlatmak istediğim şeyler, bazı şeyler vardı. Hep bunu ben bazı şeyleri felsefi olarak anlatmayı, yani olayın tam dibinde ne var onu anlatmayı çok seviyorum.
Tabii.
Ee, çünkü bence onu inşa ederek gelmemiz gerekiyor. Mesela buna bir örnek vereyim. Ben güzelin cazibesi diye bir laf kullanırım. Yani güzelin cazibesi vardır hayatta. Herhangi bir şey olabilir bu. Mesela düşünün ki Steve Jobs ilk çıktı ve iPhone'u gösterdi ya.
Hı. Hı hı.
Herkes hayran oldu değil mi? Niye? Çünkü güzel.
Hı.
Bak eline alıp kimse kullandı mı? Kullanmadı. Belki elini alıp kullansa hoşuna gitmeyecekti. Biz bunu bilemeyiz ama görür görmez insanlar onu sevdiler.
Hı. Black State'in biraz daha böyle hikayesine peki, e, girelim.
Şöyle, e, hikaye kısmında şöyle sınırlarımız var bizim. Hikayeyi daha, hikaye tarafını tamamen anlatmadığımız için yani trailer'da bir şeyler söyledik. Bir de portal mortal mekanizmalar ama bunlar tam olarak nasıl çalışıyorlar? Bunları söylemedik çünkü bunlar da bizim e, gizliliğimize giriyorlar. Ama yakında bir duyuru yapacağız bunlarla ilgili.
Peki karakterle ilgili bir şeyler söyleyebilir miyiz?
Yani ufak söyle, e, şu an karakterle ilgili de söyleyemem.
<laughs> Şu an söyleyeyim.
Aslında şöyle söyleyeyim. E, hikaye olarak da şunu yapmaya çalıştık hep. Böyle bir anekdot vereyim. Biz aynı zamanda bir bilim kurgu hikayesiyiz. Şimdi orada bir bilim kurgu yazıyor ya. O bilim kurgu hikayesinin altını doldurmak için Sürekli ayağı yere basan ve bilimsel açıklama yapıldığında veya orayla ilgili fütüristik bir açıklama olsa bile bunun inandırıcı olmasına çok çalıştık.
Yani her şeyin bir gerçekten içinde o yaşadığımız hikayenin olduğu bir şey bekliyor bize.
İçeriğin aynen öyle, sizi öyle bir şey bekliyor. Zaten bunu hafiften çıtlattığımız yerlerde, yani oyunun hikayesine bakıp aslında bak şöyle bir ilerleyişi düşün dediğimiz yerlerde mesela I G N'in yazdığı on sayfalık bir editoryal yazı var. Orada dikkat edersen şey diyorlar yazıda. Christopher Nolan Tarantino birleşip oyun yapıyormuş gibi hissedebilirsiniz diyorlar. Hani gore sahneleri Tarantino çekmiş de hikayeyi Christopher Nolan anlatıyormuş gibi düşünebilirsiniz diyorlar Black State'e baktığınız zaman.
Ha. <laughs> Inception'da işte benzerlikler falan kuruldu.
Yani ondan örnek veriyorlar falan filan. Hani sebepleri onlar. Çünkü biz aslında ne kadar da olsa, yani oyun da olsa bu kendi dinamikleri de olsa biz içinde bunun tutarlı bir evren yapmamız lazım ki kullanıcının hoşuna gitsin veya insanların hoşuna gitsin. Yani en uçuk hikayenin bile kendi evreni içinde bir tutarlılığın olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Aslında hikayeyi sorarken şunu da merak ediyorum. Şimdi bu bir senaryosu olan bir film gibi aslında ve e, nasıl yazılıyor bu?
Evet.
Bir yani bir önünüze bir kağıt alıp işte notlarınızı çıkarıp nasıl başlıyorsunuz?
Şöyle e, biz işte Ömer bizim e, senaristimiz normalde. Yani ben şimdi normalde bu hikayeyi yazarken yani şey gibi düşün, kafada fikri oluştururken kafamda bir şeyler vardı.
Hı hı.
Ama Ömer profesyonel olarak senarist olduğu için aynı zamanda Ömer'e gidip dedim ki ben ya Ömer böyle böyle bir fikirler var.
Hı hı.
Bunların senaryosunu yazmamız gerekiyor ki hem de bunları oyun senaryosuna göre yazmamız gerekiyor. Şimdi normal bir senarist oyuna da senaryo yazamaz.
Evet. Hı.
İkisi farklı farklı şeyler. Çünkü oyunda biliyorsun dinamik, yani buraya gidebilirim, gitmeyebilirim. Şuraya doğru gidebilirim, değil mi? Ama normalde senaryo nasıl yazılır? Adam şuraya gider, şununla konuşur diye yazılır. Ömer'le beraber zaten çalışıyoruz uzun sene, senelerden beri. Ömer dedi ki abi ben bunu yapabilirim.
Hı hı.
İşte beraber oturup ondan sonra budgetlarını, yani sınırlarını belirleyip e, senaryosunu oluşturduk Black State'in.
Hı. Bu bir açık dünya oyunu mu yoksa? E...
Yok, açık soy, o, e, dünya oyunu değil. Single player.
Hı hı.
E, hikaye tabanlı bir oyun ama şöyle düşün. Oyun olduğu için bir önceki açıklamamı düşünürseniz hani single player de olsa sadece tek bir line'ın üzerinde hareket etmiyor.
Hı hı.
Yana dallanıyor hikaye.
Aslında o zaman bu katmanların olması oyuncu için de iyi bir yandan. Çünkü özgürlük alanı da sunuyor sanırım.
Tabii. Aynen.
Yani se- seçenekler var iç, oyunun içinde.
Evet. Evet. Çok fazla seçenek var hatta.
Evet, peki. <laughs>
Bazen açıyorsun çölün ortasına açılıyor. Bazen bir ormanın içine açılıyor, kulübeye açılıyor. O keşif duygusu yeniden bir yeniden yeşeriyor ya insanda. Mesela şöyle düşünebilirsin. Biz bir oyun yapıyoruz. Gemide geçiyor oyun. Bu oyunda başlıyor, gemide başlıyor, gemide bitiyor. Senin keşif dürtün ilk bir saatte bitti zaten. Ama şimdi şöyle düşün. Sen laboratuvar var. Laboratuvardan gemiye, gemiden art galeriye açıldığın zaman abi bir devamında ne var? Bir bu art galeride ne var? Gemide ne var? Bak bunların hepsi kocaman soru işaretleri. Onun için bunu tempo olarak dinamik tutması mesela portalın ve hikayeyi anlatışında seni sürekli tetiklemesi inanılmaz iyi hissettiriyor bana.
Normal hala ama portal. Ve anlık değişebiliyor çok hızlı bir şekilde.
Evet.
Hani bunu bu kadar hızlı değiştirebilmek harika.
Böyle geçişler hem keskin hem de çok ilgi çekici.
Hem de geriye dönebiliyorsun.
Benim oyunda dikkatimi çeken, fragmanda dikkatimi çeken şey kapılardı.
Evet.
E, farklı boyutlar arası geçişti. Az önce de bahsettiniz. O çok dikkat çekici. Aslında bu hikayenin de ne kadar işte katmanlı olduğunu aynı zamanda böyle keyif de veriyor. Yani o sinematografik e, film şeyini de veriyor yani izlerken. O da güzel.
Evet, e, şöyle e, zaten şimdi bizim portal mekanizması, bu e, kapıda kullandığımız portal mekanizması sizi farklı zamanlara, mekanlara ve e, hikayelere götürüyor aslında. Şöyle, şimdi portal mekanizması normalde bir yükleme gerektiriyor ve yapması çok zor bir mekanizma. Yani bizim en e, düzgün, yani büyük oyunlarda, triple A oyunlarda, daha önce bunu denen, deneyen oyunlarda bir gizli yükleme ekranı var. Yani ne oluyor mesela, bir karanlık sahne geliyor. Karakter etrafında dönmeye başlıyor. Orada sen diğer mekana yüklüyorsun. Açıldığı zaman bulutlar, karakter oraya geçmiş oluyor gibi böyle saklıyorlar. Şimdi biz de direkt kapıyı açıp kapayınca çalıştığı için sistem, bunu yapmak zaten bizim burada iki seneden beri uğraştığımız, sadece mekanizmasıyla uğraştığımız bir mesele bu. Aslında buradan da şuna bağlamam gerekiyor. Bizim bu portaldır gibi teknik, işte D L S S'in en iyi e, implement eden şirket seçilmemiz, bunları bu kadar hızlı çözüyor olmamız, grafikleri bu kadar yukarıya çıkıyor olmamızın teknik çözüm olarak, mühendissel olarak e, çok büyük hem ülkemize bakışı hem de bize, şirketimize çok büyük getirisi var. Yani mesela buna bir örnek vereyim. Biz mesela R T X videosu yayınladığımızda Nvidia'dan bize dönüşü şöyle yaptılar. Bugüne kadar yayınladığımız en iyi R T X videosunu yaptınız. Şimdi yani evet, globalde e, yani feedback'i böyle oluyor bize.
Nvidia gibi küresel büyük bir...
Yani ve bunu hikayeye bağlayıp oyunun içinde akıtıp yapmak çok çok daha zor.
Evet.
Ee, bizim işte onun için burada çözdüğümüz çözümlerin hepsi aslında devrimsel çözümler. Öyle söyleyelim.
Biz bugün uluslararası partnerlerimizle ulaşamayacağımız bir e, yayın kuruluşu, ulaşamayacağımız bir e, şey e, yayın mecrası çok şükür yok. Örneğin Nvidia'nın biliyorsunuz son e, C E S'teki e, lansmanını beraber yaptık. Yeni devrimsel çipi Blackwell'i beraber tanıttık.
R T X teknolojisi çok konuşuldu.
Evet, R T X teknolojisi, D L S S teknolojisi, başka teknolojiler gibi şey yeni geliştirilen kartlarda daha önce var olan veya daha yeni geliştirilen teknolojileri dünyada en iyi oyuna implemente eden firmayız biz açıkçası.
En çok dikkatimi çeken, yani şu detaylara bir bakar mısınız? Merak edilen bir soru var. Şimdi bu oyunu kimler oynayabilecek? Yani ne tür sistem gereksinimleri olacak vesaire, bununla ilgili de.
Tamam. Şöyle, e, sistem gereksinimleri için şu an testlerimiz yapılıyor.
Hı hı.
Oyun çıktığında sistem gereksinimlerini duyuracağımız bir e, şey yayınlayacağız.
Hı hı.
E, rapor ve görsel yayınlayacağız. Orada zaten kim bu oyunu hangi makinede ne kadar rahatlıkla oynuyor, ne oluyor bunu görecek. Ama burada şöyle parantez açıp şöyle bir şey söyleyebilirim insanlara.
Yani ya sadece beş bin doksanları oynayan olanlar bu grafikleri görebilecek. dört bin doksan olanların dışındakiler bunları göremeyecek, bu efektleri göremeyecek gibi düşünmesinler. Ona göre yapmıyoruz oyunu.
Hı.
Biz optimum makineye göre yapıyoruz. Bu da zaten ayrı bir zorluk optimizasyon için.
Hı hı.
Onunla da deliler gibi kafa yoruyoruz ki tam rakamı belirleyelim. Çünkü normalde şöyle bir hile hurda yapılıyor oyun sektöründe. Ben bunu sevmediğim için.
Hı hı.
Oyuna tıklıyorsun, oyun açıldı.
Evet.
Karakter bir F P S çekse bile, yani karakter şöyle şöyle gitse bile o ekranda.
Hı hı.
Diyorlar ki bu makinede çalıştı bu oyun. Bu oyunun sistem gereksinimi budur.
Hı.
Biz de akıcı bir şekilde çalışmasına göre test ediyoruz biz.
Bunun arka planında da tabii bir ekip var. E, Triple A düzeyinde bir oyun e, üretiliyor.
Tabii ki de.
Nasıl bir ekip var arkada?
Çok özverili bir ekip var. Motion Blur'un ana felsefesinde hani bizim ekip içindeki hiyerarşide de şöyle bir şey yok. Hani ben boss'um, ben ne dersem o gibi bir hiyerarşimiz de olmadığı için hani insanlara ekip içindeyken çalışabilecek en iyi imkanı vermeye çalıştığımız için Motion Blur'da hani rahat edelim. Yani çünkü biz iyi bir şey yapmak istiyorsak ekibin de ona yönelik hareket etmesi gerekiyor. Fikren, zikren, her şey psikoloji olarak da. Onun için ekibimizden, o ekibimize çok teşekkür ediyorum. Biz gerçekten yoğun çalışıyoruz ve büyük bir şey yapıyoruz ve büyük bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ben bazen çocuklara şöyle diyorum. Çocuklar, oyun, bu yapacağımız şeyler tek başına yapılıyorsaydı tek başıma yapardım. Asla <laughs> kimse, çünkü insanların ekip olmayı öğretmek de bir meşakkatli bir şey Türkiye'de.
Birçok işte aslında bu dediğiniz geçerli.
Bizim ekibi yoksa yetiştirmemiz gerekiyor veya bizim yetiştirdiğimiz adamların yeni elemanları yetiştirmesi gerekiyor. Know-how aktarımı olması gerekiyor ki biz hem ekibimizi büyütelim hem dünyada iyi bir yerlere gelelim ve hedef koyalım. Onun için ekibimden çok memnunum. Çok sağ olsunlar. Ne kadar da bazen tatlı sürdürsek de en azından onlar da bu işin çok iyi olmasını istiyorlar.
Uzun saatler de aslında burada harcıyorsunuz. Bir yandan bunlar da çok normal olsa gerek. Çünkü hani burada kalıyorsunuz bir nevi galiba. O yüzden de <laughs>
Bak şurada yatıyorum işte. O mesela koltuğun neden uzun olduğunu sorarsan bu koltuğun uzun olma sebebi oraya ben, benim yatabilmem. Çünkü bir doksan iki olduğum için sığamıyorum normal koltuğa.
E peki böyle mesela e, kişisel de bir şey sorayım. Hani şimdi biz bir şeye odaklan, mesela ben iki gün bir bilgisayara bir şeye odaklansam, üçüncü gün farklı bir yönde bir şey okumasam ya da bir şey izlemesem e, ona tekrar odaklanmak zor oluyor. Black State de uzun bir süreç. Nasıl oldu?
Evet, ya işte çok sıkıcı, psikolojiyi çok bozan bir iş.
Nasıl onu korudunuz? Evet.
Ee, şimdi normalde şöyle düşün. Bizim işlerde mesela gene genç arkadaşlara bir nasihat niteliğinde olsun. Ee, şimdi şöyle çalıştığım günler var hayatımda. Battaniyeyi yere seriyorum, yatıyorum, yerde yatıyorum. Tozun içinde, öyle düşün. Kalkıyorum, sandalyeme oturup devam ediyorum. Yani bu geçmişte böyle çalıştığım günler oldu. Sebebi şu, bazı şeyler çok büyük fedakarlıkla yapılıyor. Olmadan yapılamıyor.
Şimdi sen fokusunu bir yerden çıkartırsan eğer, başka bir yere adapte edersen tekrar oradan çıkartıp buraya adapte etmen gerekiyor. Mesela örnek şöyle düşün. Her iş karizma değildir hayatta. Karizması yoktur. Mesela yapımcısın sen. E, yapımcılığın her yeri böyle mükemmel çözüm üreterek onu şöyle deha böyle kafa çalıştırarak yapılmıyor ki. Bildiğin oturuyorsun, çalışıyorsun ve çok basit bir iş belki beş yüz tane işin şuradan alınıp şuraya koyulması gerekiyor. Ve senin kafan bunu görüyor. Diyorsun ki beş yüz kere şu hareketi yapacağım abi. Şu hareketi yapacağım diyorsun. E zevkli değil abi. Ne yapacağız? Ama o beş yüz tanesini yapacağız işte. yirmi tane karpuz taşımıyoruz. Tek bir işe fokus oluyoruz ve onun en iyisi oluyoruz. Benim felsefem böyle. Yani birine bir şey söylüyorsam şöyle diyorum. Onun en iyisi olacaksın. O uğraştığın işin en iyisi olacaksın o zaman. Anlaşmayı böyle yapıyorum insanlarla.
Avrupa'nın son yirmi beş yılda dünyanın en büyük yüz şirketi arasındaki pazar payının yüzde kırktan yüzde onlara gerilediğine dair bir e, istatistiği var. Yani dünya artık devasal şirketler değil, dijital anlamda devasal, inovatif anlamda e, işler yapan şirketlerin dünyası. O yüzden buralarda var olabilmemiz için bu dijital sürecin içerisinde yer almamız, bu da yetmez. Bu dijital sürecin içerisinde dünya standartlarında, dünya pazarlarına hitap eden, dünyadaki aktörlerle işbirliği yapabileceğiniz ürünlerin olduğu bir dünya. O yüzden yapacağınız şeyler dünyada pazar anlamında önemli bir yere oturması gerekiyor. Böyle olduğunda ise ülkenizin, yani çıktığınız noktanın, konumun çok önemi var. Örneğin dünyada son yıllarda bu triple A oyun yapımcılığı ya da yüksek teknoloji oyun yapımcılığı ürünleriyle kendi ülkelerini açıkçası dünyada duyurmuş vaziyetteler. Bunun örnekleri çok yaygın değil. Ee, örneğin yakın zamanda Black Myth Wukong diye bir Çin oyunu çıktı. Koskoca Çin'i düşünün. Devasal bir ülke, ciddi teknolojik yatırımları vardı. İlk triple A oyunuydu. Şu an çok ciddi bir e, başarı elde etmiş vaziyette sekiz ay olmasına rağmen çıkışı. E, Witcher var. Geçmişte Polonya'da, geçen Polonya'daydık mesela. Polonya'da e, Witcher e, o ülkede böyle oyunlar yapılabileceğini kanıtladığı için çok ciddi bir oyun sektörü var.
E, yurt dışında da fuarlara da katılıyorsunuz. Oradaki tepkiler nasıl oluyor?
Valla şöyle, ben şimdi yapımcı olarak da görüştüğüm insanlar var. E, yatırımcı olarak da, oyuncu olarak da, yani üç grupta üçü, üçü de e, bizi çok takdir ediyorlar. Daha mesela geçen e, şeyde e, Death Stranding'in e, prodüktörlerinden biriyle konuştuk, Ricky ile.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela ondan şöyle çok enteresan bir bilgi öğrendim. Ben o kadar derinlemesine bilmiyordum. Şöyle dedi, Japonya'da çok meşhursunuz biliyor musunuz? Biz de dedik ki ya nasıl ya, tamam biz Japonları seviyoruz, biz de severiz Japonları falan dedik ama E, dedi ki yok yok dedi, öyle değil.
Japonya'da.
Üzerinize o kadar çok makale yazıldı, o kadar e, şey yapıldı ki mesela ben bu kadar e, ilgi olduğunu bilmiyordum Japonya'da. Şimdi global iş yapmanın işte böyle bir güzelliği var. Eğer güzel yapmaya çalışırsan işi ve global bir boyuta çıkartırsan o zaman dünyadaki Japonya'sından, Brezilya'sından, Finlandiya'sına kadar senden haberi oluyor insanların.
Tabii birçok ülkede duyuldu, artık çok fazla hani ilgilisi çıktı.
Tabii.
Hatta siz böyle e, çok fazla ülkede de olduğunu söylemiştiniz.
Tabii.
Hı hı.
Arjantin'den Brezilya'ya, Kore'den Japonya'ya, işte Moğolistan'dan Kanada'ya birçok ülkeden hem mailler alıyoruz, iletişim kuruluyor bizimle ve buralardan e, basın sizin gibi gelip bizlerle röportaj yapıyorlar. Geçen Japonya'dan birilerini ağırladık.
Hı hı.
on beş sayfalık bir makale yazmıştı bizimle ilgili. Japonya'da bize ilginin çok yüksek olduğunu söylüyorlar. Ciddi bir beklenti var.
Evet.
Brezilya'dan bir fuara davet edildik konuşmacı olarak. Arjantin'den bir fuara davet edildik.
Hı hı.
Geçen işte Pop Avrupa'da çok karşılığımız var vesaire. Dolayısıyla buralarda çok ses getirdiğimizi görüyoruz.
Bunlar gelip sana iyi veya kötü yorumlarını yapıyorlar. Bugüne kadar kötü yorum karşılaştığımız insanlardan görmedik. Hep güzel şeyler duyduk. Ama mesela bununla da ilgili güzel bir anı anlatayım. Şeyin önünde oturuyoruz. Ee, otelin önündeyiz. Gürcan, Ömer, ben.
Evet.
Çocuğun bir tanesi geldi. Hafif böyle Rus aksanlı. Biz de e, Black State ile ilgili konuşuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz dedi. Biz dedik ki işte oyun yapımcısıyız. Biz de fuara geldik. Böyle böyle bir muhabbete. Dedi ki hangi oyun dedi. Biz Black State. Bak şu oyun dedik.
Hı hı.
Gördü ve şöyle dedi. Abi bu oyun gerçek değil. Bunu yapamazlar <laughs> dedi.
İnanmadı. <laughs>
İnanmadı direkt. Çünkü oyun dedi ki o kadar iyi gözüküyor ki bunu yapmaları mümkün değil dedi. Böyle bir oyunun yapılamaz dedi. Ben de sonra da şöyle bir açıklama yaptı. Ben dedi çok uzun seneden beri oyun sektörü içindeyim. Biliyoruz herhalde bu işleri dedi. <laughs> Ben de dedim ki öyle mi dedim. Ömer hemen dedi ki öyle mi dedi. Öyle. Peki dedi sana şimdi açsak bu oyunu oynatsak böyle görsen hem de laptopta. Ne dersin? Çocuk şimdi böyle deyince durdu şimdi çocuk yani. Hadi ya dedi, nasıl olacak bu iş falan. Gel dedi Ömer. Açtı. Oyun oynamaya başladı. Tabii çocuk göçtü direkt. Psikoloji, psikoloji.
Hayatın şokunu yaşamış. <laughs> Evet.
Çocuk yerle yeksan oldu. Şöyle dedi, çok özür diliyorum. Çünkü boş ver ya dedik, insanlar konuşurlar. Önemli değil ki bu.
Evet.
İnsanların konuşmasının bir önemi yok. Sonuçta biz bunu yapıyoruz. Biz görüyoruz yani bunu yaptığımızı.
Evet, çok iyi.
Ee, işte özür diledi, özür diledi, özür diledi neyse. Ve şöyle dedi, çok tehlikeli adamlarsınız ya dedi.
Çok iyi.
<laughs> Niye ya dedi, niye böyle düşünüyorsun? Abi beni mahvettiniz ya şu anda diyor. <laughs> Yani ben nereden bileyim sizin laptop açıp bu oyunu bana çak diye göstereceğinizi? Yani işte dedik ki bak biz zaten bunları bekliyorduk. Çünkü neden? Biz bir indie stüdyoyuz ve gösterdiğimiz şey insanlar tarafından algılanamıyor. Şöyle diyorlar, abi bunu bir indie stüdyo nasıl yapacak ya diyorlar. Ama bak şöyle düşünebilirsin. Bak Nvidia'dan biz trailer yayınlıyoruz. R T X videosu yayınlıyoruz. Nvidia diyor ki global olarak bu partnerim. Sence Nvidia gibi bir firma, Dell gibi bir firma, Epic Games gibi bir firma Hiç görmeyeceği, hesaplamayacağı bir şeye böyle girer mi? Markasının ismini geçirir mi? Geçirmezse demek ki yapıyoruz abi. Çünkü bazen insanlar yapamadığımızı falan da düşünüyorlar. Niye böyle şeyler düşünüyorlarsa insanlar onu da anlayamıyorum ama hani ona da bir cevap olsun.
Evet, inşallah e, yolu açık olsun ve e, en kısa zamanda oyuncusuyla buluşsun diyelim biz de.
İnşallah. İnşallah.
E, çok teşekkür ederiz. Bizi misafir ettiğiniz için, bu hoş sohbet için de çok sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim. Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.